Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte evet sizlerle birlikte Subway Surf'un ikinci bölümünü çekiyorum. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Tamam. Hemen arkadaşlar şuradan Top play demeden önce claim rewards bakalım, bir ödüllerimize bakalım. Rotate yok. Müzik değişmiş bu arada. Müziğe bak, çok iyi. Among Us mu? Lan. Among Us. Among Us'la anlaşma yapmışlar. Arkadaşlar bir dakika, bir şeye bakacağım ben hemen. Dur, bu değil, bu değil. Şimdi arkadaşlar şu turu oynayalım, ben bir şeye bakacağım. Önemli bir işim var arkadaşlar. Sizi de size de göstereceğim. Önemli bir iş değil. Yani arkadaşlar Subway Surf'a Among Us güncellemesi geldiyse Among Us'un Subway Surf güncellemesi mi geldi? Bakacağız şimdi. Şunu bir bitireyim. Güzel gidiyoruz. Oo abi toplayanlara bak. Oğlum bir dakika, Subway Surf istiyor bence bunlardan yapmayı, çünkü hem Brawl Stars hem de Among Us oldu. Diğer baş mesela diğer başka oyunlar başka oyunları teklif etmedi yani kendini. O yüzden arkadaşlar bence şeydir. Hep Subway Surf istiyor yani, böyle bir şey var. Yok önemli değil. Yok anahtarlarımızı harcamayalım. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Heh. Arkadaşlar hemen oyunlarımızdan Among Us'a girelim yani. Among Us. Among Us nerede Among Us? Among Us abi gel. Ben seni bilmem. Evet burada. Eğer Subway Surf güncellemesine gelmemişse Subway Surf kendisi yapmıştır arkadaşlar. Hazır lütfen gelmiş olsun ya. Lütfen gelmiş olsun. Ana ekran tabii ki her zaman gibi aynı arkadaşlar. Oynamayacağız. Sadece oyuna bakacağız. Lan. Lan. Gelmedi mi yoksa? Inventory. Subway Surf'taki birinin şapkası vardır. Ee, arkadaşlar değişim görmüyorum ben. Hani direkt imposter'ım, hiçbir şeyim yok. Keş, ya keşke arka planda şöyle korkutucu. Hmm.
Play diyelim. Yok arkadaşlar, burada değişen bir şey yok. Subway Surf'a devam ediyoruz o zaman. Subway Surf kendisi yapmış. Bari güncelleme yapsaydın sen namus adama bir bak. Sen ne yapmışsın ya? Rezil ya. Rezil rezil ya. Hoca girdik. Oğlum istemiyorum. Evet. İlla alacağım. Ne oluyor? Hmm. Hmm. Ama yuh. Reklam izliyordunuz, diğerini yaptırmıyorsunuz. Bana ne? Arkadaşlar boşa reklam izletti oyun bize. Bak. Lan burayı da. Grim Robert ne varmış buraya bakalım. Al al şunu. Al al. Al kardeş. Başla. Ya artık yüz abone yapın da arkadaşlar. Birazcık korku oynayalım ya. The Baby in Yellow. Videosu çekeceğim he. Oyunun hepsini bitirdim he. Sizi bekliyorum hala. Olmadığınız yüz abone olalım videosunu çekeceğim ya. elli abone de sözümü verdim. Çok fikir kereviz çekmiyorum günlerde ama Subway Surf artık çekeceğim yani. Çekmezsem benim adım da Çağan değil. Fikir kereviz de var. Hello. Yok olmamış. Can Berfin. Bir daha alacağım. Alışa bak. Bir de havadayken altınları alıyor. <laughs> Bir de aldım. Ya yuh. Ay keşke mıknatıs da olsa da alsam her şeyi. Altınları hadi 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 bir ayakkabı daha hadi be. Hadi be, gelmedi ya. Şimdi geliş. Ya ben neyse. Dün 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 ölmez. Evet hadi bakalım. Among Us, Among Us. Hiç güzel karakter yapmamışsınız. Among Us'un yürüyüşe bak ya. Allah'ım yarabbim. Mıknatısı ne aralık. Neyse en azından alın çekiyoruz, alın. Alın. Oraya hiç tüm altınlar hize eldi hize. Hize.
Boom. Okay. Evet, ben hiç kaybetmiyorum oğlum. Ne oluyor bana? Ben böyle değilim. Her tur hemen kaybederim. O sırada bak sonuna geliyormuşuz. Sonu var bu arada arkadaşlar. Hani Aleymen var ya. Adam sonuna gelmiş, ben gördüm. Sonunda böyle bir sıfır, sıfır kapısı gibi bir şey var arkadaşlar. İşte öyle. Ona geliyorsun, sonunda onun içinden geçiyorsun, bitiyor. Evet, garip bir şey. Adam dünyada yapılamaz bir şey yapmış. Adam nasıl geçmiş o kadar? Subway Surfer'ın sonuna gelmiş adam, yuh ya. Stick var. Legacy artık oynamıyoruz arkadaşlar. Hesabımı sildi oyun ya. Oyun bak arkadaşlar, mükemmel bir hesabım vardı. Tamam mı? Sonra ölmüştüm. Neyse. Mükemmel bir hesabım vardı arkadaşlar. Sonra da oyuna birkaç gün girmedim. Sonra bir gün girdim arkadaşlar. Ne oldu söyleyeyim mi? Adamlar benim hesabımı silmiş. Ya siz niye benim hesabımı siliyorsunuz? Niye, ben ne yaptım? Sırf yeni kostümler geldi diye. Ve artık oyun bende yok. Evet. <laughs> Brawl Stars hesabını sildi ama yeniden oynadım. Ya oynadım demişim işte. Oynamadım arkadaşlar. Şey yaptım, indirdim. Hiç Brawl Stars videosu çekmiyoruz. Neyse, play. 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 Okay baby. Hadi bakalım ayakkabı. Ya abi bu ne ya? Bu Among Us güncellemesi mükemmelmiş. Niye ben Among Us karakteriyle oynuyorum? Niye? Çünkü gerçi bana Among Us karakteri geldi. Anı be, anı be. Bir dakika dur, şeyler duruyor mu? Yok, yok şeyler durmuyor. Şeyler derken arkadaşlar Brawl Stars güncellemesi. Hani vardı ya. Önceki oynamamda güncellemesi vardır. Şu anda da her zaman bir oyun güncellemesi var her oynadığında. Among Us güncellemesi var şu anda da. Hadi ya.
Hmm. Polisi nasıl tren çarpıyor? Böyle bir yan geliyorsun, tam çarpacaksın tamam mı? Bak tam çarpacaksın, dur nasıl göstereyim. Hareketle dere orada değil. Bak ne yapacaksın abim söyleme. Bak kendini riske alacaksın ama uğraşacağım biraz. Ah abim. Polisten vurtulmanın yolu. Vurdulmanın. Vurdulmanın. Ah bu değil, dur. Şu anda olmaz. Şu anda ultra ayak. Koş abi, koş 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 koş. Bak şimdi buradan geliyorsunuz tamam mı? Koş. Koş hadi. Koş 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 koş. Ya abi. Tamam koş abi koş. Bakın arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burası değil, dur yere inmem lazım. Yere in lan köle. Evet yere indik. Ya yeah yeah abi. Du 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 dun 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 dun. Ne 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 du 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 bla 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 bla. Dün dün dün. Polisten nasıl ordular? Ana güçlü zıp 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 zıp. <laughs> Ne ya, ne diyorum ben zıp zıp lan? Zıp zıp kim lan? Run. Bak böyle yapacağım, böyle yapacağım. Başım bulanacak ama polis geberecek. Bak ama peşinde olunca. Peşinde olması için geç peşinde olması lazım. Ama böyle tam böyle olacak. Polis de o anda trene çarpacak. Senin çarptığın sanarak. Ne anladın mı zaten? Ama gerçek hayatta olur. Bu oyunda böyle bir şey yok. Niye yok? Keşke olsa. Hemen polisten kurtulur. Bütün <sighs> Turlar boyunca hiç polise yakalanmadan giderdik valla. Trene çarptığımızda kalkıp hala koşardık koşardık koşardık. Sonra sonunda kapıya gelip bitirirdik. Ama on yıl geçer ona gelmemiz. Oo, elli bin altı yüz doksan bir. Dur bakalım kostüm alabiliyor muyuz? Şu an on yedi bin altın. Ay on yedi bin altı yüz altmış iki tane altınımız var. Bir dakika şöyle ev diyeyim. Claim claim. Bu ne ya? Tamam. Yeah. Nerede şu an istemiyoruz. Bakalım. Var yok kardeş. Yok kardeşim. Buralar yok, ben bunu istemem. İstemez. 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 Niye? No. No no no. Hayır. No no no. Oh no. Yo, anahtar sayısı ne? Vay, çok o kadar mı önemli? yüz elli bin altın yuh. Hadi bari kaykayalım. Ere vere vere. What is it? Oğlum yok bu ev diyor. Oha ama sen de yuh ya. Yok kardeşim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakıyorum bakıyorum öyle o zaman. Bakayım. Oo çok. Bu bunlara bakalım. Hepsi niye bu ev? kırk beş anahtar istiyor. Az ya aslında. Bu ne kadar? Oha. elli bin oha elli bin altın ne? Yok. Bozulmuş zaten. kırk bin istiyor. Tam on yedi bin niye bu uygun yok mu ya? Hiç mi yok? Yok, ben bunları kullanmam. Neymiş? Hı, hepsini tamamlamış. Bu var, bu var. Bu tabii ki var. Baştaki. Ondan sonraki var. O elli tane yok, onu o yok. iki yüzlü yok. beş yüzlü yok. Oha.
Şöyle arkadaşlar. Ödüllere gir, claim. Şunu alacağım. Evet, on dört tane anahtarım da var. Şey yok. Yok. Başka ne varmış? Yok ya, önemli değil. Yok. Dün, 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 dün. Hep trenlerden gidersem ne olur? Evet, böyle başım bulanır. Olmaz arkadaşlar. O zaman şöyle koş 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 koş. Hadi son bir tur daha arkadaşlar. Sonra oluyor. Hadi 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 koş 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 koş. Polis arkada abi. Hadi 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 hadi. Bitiyor. Yok oha, ne bitmesi arkadaşlar yani. Koş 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 koş. Ben arkadaşlar hemen puanları alayım. Arkadaşlar skorum yüz bir bin iki yüz on iki oldu. O zaman arkadaşlar bir tane Subway Surfers daha videosunda sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.